Merhabalar, merhabalar. Bugün yanımda iki yakışıklı var. Bu iki yakışıklı kimmiş bir bakalım mı? Hemen sizi tanıyalım. Nereden başlayalım? Kim başlamak istiyor?
Ben başlarım.
Tamam, hadi bakalım başla.
Ben Sevdor Yiğit. Buraya 8 yaşında yazılmıştım. İlk çektiğim audition'a da seçilmiştim. Çok mutlu olmuştum. Çok güzel bir his.
Şimdi kaç yaşındasın?
Şimdi de 11 yaşına gireceğim 5 gün sonra.
11 yaşında. Şimdi seni tanıyalım.
Ben Atlas Eraydın. 7 yaşında kaydoldum buraya. Şu anda 10 yaşındayım. Çok mutluyum.
Şimdi peki o zaman şöyle sorayım. Hangi projelerde yer aldınız? Hepsini bilmiyorum hatırlıyor musunuz ama en azından hatırladıklarını sayın bakalım. Sen başla.
Ben son olarak en sondan yeni eskiye doğru gideceğim. Şu anda Adile Naşit'in bir filmi çekilecek. Ona seçildim.
Evet.
Daha evet.
Çağan Irmak Hoca ile oynayacağı, yönetmenliğinde oynayacaksın.
Evet. Emin Evim'de oynadım. O da daha yayınlanmadı. Anadolu Sigorta'da oynadım. Lefter'de oynadım. Honda'da oynadım. Petrol Ofisi'nde oynamıştım bir ara. Baba dizisinde oynadım. Atatürk'te oynadım. Hatırladıklarım bu kadar.
Kaç tane projen oldu toplamda? Çünkü sayamadım.
13-14 olmuştur.
Kaç yıldır ajansa kayıtlıyım dedin?
2.
2 yıldır.
Ama bu 3.
2 yılda çok.
yıl.
Oo, 2 yılda bu kadar çok iş yaptın. Neredeyse böyle her ay bir settesin yani, değil mi? Zaten film setleri uzun da sürüyor.
Evet.
Süper. Çok süper yani, inanılmaz. Sen hatırlıyor musun?
Evet. 2 tane Vakıfbank'ta oynadım. Marnal dizisinde oynadım. Aile dizisinde oynadım. Sonra Filo'yu saydım mı?
Yok, saymadım.
Filo'da oynadım. Sonra BP'de oynadım.
BP'de oynadım.
Sonra bir de şey vardı.
Rams var.
Rams Garden. Diğerlerini tam hatırlamıyorum ama 13
Toplam kaç projem var?
Vakıfbank vardı bir de onu söyledim.
İkisini söyledim. 14-15 gibi.
14-15 projede sen kaç yıldır kayıtlıyım dedin?
Ben de Doruk gibi. 2 yıl, bu 3.
Evet.
yıl.
Ha, sen de 2 yılda bu kadar. Yani o zaman 2 oyuncu burada olduğuna göre ikisi de 2 yıldır 15'er 16'şer projeler inanılmaz.
Evet.
Ama tabii siz de çok da yeteneklisiniz. Şimdi arkadaşsınız değil mi aynı zamanda?
Evet. Anaokulundan beri arkadaşız.
Bir de anaokulundan siz birbirinizi mi getirdiniz yoksa?
Aa. <laughs>
Evet.
Sizin kayıt olma süreciniz birbirinizi mi getirdiniz, birlikte mi geldiniz?
Evet.
Nasıl?
İlk önce Atlas geldi, sonra ben de gelmek istedim.
Ha. Bizde bu çok var biliyor musun? Böyle sınıftan arkadaşlarını, anaokulundan arkadaşlarını falan. Ve ikisi de böyle farklı farklı projeler, hatta bazıları var aynı projede böyle denk geliyorlar falan. Böyle iki arkadaş ikiniz de oyunculuk yapıyorsunuz.
Evet.
Birbirinize çekim yaparken yardımcı oluyor musunuz değil mi?
Evet. Evet.
Birlikte çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki başka arkadaşlarınız var mı bu sektörde
Yani
Var.
oyunculuk yapan?
Benim yok.
Yok mu? Mesela setlerde birlikte oynamıyor musunuz? Tanışmıyor musunuz?
He, en son bir tane Adile Naşit'te küçük bir kız var. Adı Ayşe'ydi. Onunla şu an çalışıyorum.
Çok güzel. Adile Naşit'te çok güzel bir iş. Bakalım inşallah sabırsızlıkla bekliyoruz. Peki çocuklar, mesela okullarınızı, siz tabii inanılmaz çok sete giden çocuklarsınız. Şimdi mesela okullara nasıl yansıyor bu? Okullarınız etkileniyor mu? Dersleriniz aksıyor mu?
Hayır.
Nasıl olmuyor? Ben de bunu hiç anlamam.
Hiç.
Nasıl olmuyor?
Ama mesela Eminevim reklamında matematik sınavına denk gelmişti. Matematik sınavına giremedim. Rapor aldım.
Telafiye girdi. Tamam. Olabilir.
Öyle girdim. Ama ben çalışmıyorum. Ezberim iyi olduğu için dersi iyi dinliyorum. Sonra da onu ezberimle yapıyorum.
Aslında o neden oluyor biliyor musun? Şimdi bunu veliler bana bazen çok sık soruyorlar. Şimdi siz sürekli senaryo çalıştığınız için, sürekli okuma yaptığınız için doğal olarak hem hızlı öğrenme beceriniz gelişiyor.
Ama benim ilk çektiğimde de ilkokul işte ezberlemiştim.
O zaman iyiydi değil mi?
Evet, iyiydi.
Hem de şöyle setlere gittiğiniz için de mesela ödevlerinizi hızlı yapmayı öğreniyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani ben mesela, değil mi? Mesela hemen şey oluyor değil mi? Ödevim var, sete gideceğim, hemen yapayım moduna geçiyorsunuz.
Ben okulda <laughs> yapıyorum.
Evet, mesela işte hemen okulda yapayım, hemen hızlıca yapayım, hemen setim var vesaire, işlerinizi aksatmıyorsunuz. Ama benim gözlemim şu çocuklar, oyunculuk yapan çocukların gerçekten de ezberleme kabiliyetleri çok daha iyi. Bir kere iki kere okuma, çünkü sürekli senaryo okuyorsunuz
Evet.
Evet.
zaten.
Evet.
Senaryolarınızı kendiniz mi okuyorsunuz?
Evet.
Evet, kendimiz okuyoruz.
Süper, okuyup kendiniz ezberliyorsunuz.
Evet.
İşte mesela normal öğrenciler anneleri bana gelip şehirden şikayet ediyorlar. Benim çocuğum hiç kitap okumuyor. Kitap okumuyor ama mesela oyunculuk yaptığında senaryo okumak zorunda. Kendini geliştiriyor falan filan, değil mi?
Benim okumam bazen uzun uzun senaryolar geliyor.
Süper.
Onları hızlı okuduğum için okumam da hızlanıyor.
Ha, onu demeye çalışıyorum işte boyuna. Çünkü senaryolar bayağı uzun.
Evet.
Onu okuman lazım, anlaman lazım, defalarca okuman lazım. Ve onu ezberlemen lazım. Bunu da istediğin için tak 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 çok güzel oluyor.
Yapabiliyorum.
Peki o zaman ikinize de çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Bundan sonra daha bir sürü işlerde görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Ben de inşallah böyle setlere gelirim. Orada hep birlikte zaman geçiririz. Leya da gelir, hep uyumaz. Değil mi Leya? Uyumazsın, hep sete gidersin.
Çok tatlı.
İkinize de başarılar diliyorum. Hadi bay bay.
Teşekkür ederiz.